Yok, gelmemiştim. Böyle böyle izlerler güzel olur.
Biri tozluklarını mı unutmuş?
Tozluklarımı unutmuşum. Şimdi ayak şeyin, ayakkabımın içine yerleştiriyorum paçalarımı. Çamurludur bugün her yer.
Evet ya. Ya.
Bugün tarih ve doğa iç içe olan bir yürüyüş yapacağız. Şu anda bulunduğumuz yer merkeze bağlı Akçapınar Köyü. Buranın eski adı Pırnar Obası. bin dokuz yüz yirmi sekizden kırk altı ellilere kadar, ellilerden sonra ismi Akçapınar olarak değişiyor. Buradan başlayıp aşağı tarafta bulunan Akçeşme Köyü'ne, yine merkeze bağlı Akçeşme Köyü üzerinden Civler Köyü'ne bağlı Kemerdere Mahallesi'nde bulunan tarihi bir su kemeri var. Bu su kemerin antik ismi Timbiros diye, hatta yolda görürsünüz. Bu erken Roma döneminde inşa edilen, yani yaklaşık milattan önce yedi yüz yıllarla milattan sonra dört yüz üç yüz elli yıllarında kullanılan Truva şehrine su getirmek amacıyla kullanılan bir su kemeri. Tabii iki bin yirmi bir yılında burası restore edildi. Biraz düzenlendi, orijinalinden biraz sapsa da ama en azından yapıldı. Bu sadece açık bir kanal. Başka yerlerde künk parçaları görebilirsiniz. Onlar da kapalı suyun içinde geliyor. Bu açıktan geçip Truva şehrine gidiyor. Tabii şu anda hazır kullanamıyor. Kemere kadar gideceğiz. Kemerde kahve molası verdiğimiz kemerin üstünden karşıya geçeceğiz. Ondan sonra yine ormanlık alandan yine Ezine'ye bağlı Çamlıca Köyü'nde yürüyüşümüzü sonlandıracağız.
Aman kadınlar doğumunda.
Buradan.
Günaydın.
Poz verdi.
Abi çok sanatsal bir kare.
İki teker bir çiftten günaydın arkadaşlar. Yine bir pazar günü ve biz yine doğa yürüyüşündeyiz. Bugün on yedi kilometrelik güzel bir parkurda yürüyeceğiz. Ayhan abi biraz önce detaylarını anlattı. Çok güzel bir tarihi su kemerinden geçecek yolumuz. Hava güzel, evet, artık kış mevsimi kendini hissettirmeye başladı. Soğuk, rüzgar biraz e, ürpertiyor. Ama keyifler yerinde. Biz yürüyüşe başladık. Ruhuna değsin.
Aldım keşkekleri.
Hadi.
Günaydın. Akçeşme'den başladık yürüyüşe. Yalnız o kadar büyük bir köy ki çıkışı buluyoruz şu an. <laughs> Kestirme de yapmak istemedik. Şimdi bu yoldan bakalım, önce ineceğiz, sonra dağlara çıkacağız.
Harika bir Türkmen köyünden geçtik. Güzel bir vadi, yürümeye devam.
Çıplak. Çıplak. Çıplak mı? Oraya geçiş görevlerle gidiyor mu mağara? Yeni açılmıştı birimler. Merhaba. Ah evet, kaçıncı kilometredeyiz? üçe geldik. Ne molası veriyoruz şimdi? Kahve molası veriyoruz. on beş dakika şöyle güzel manzaralı bir yerde kahvelerimizi içeceğiz.
Üçüncü kilometrede kahve molası verdik. Bugün bayağı sabah keşkekle başladık, çaylar içildi. Rotamız bereketli. Ekip arkadaşlarım da böyle ağaç dibine doğru yerleştiler. Çaylarını kahvelerini içiyorlar.
Kahve molasından sonra yola çıktık. Şimdi bir tırmanış gözüküyor önümüzde. Ee, yine zeytinliklerin içinden gidiyoruz bugün. Yol çamur. O yüzden ben giydim e, tozluklarımı. Hazırım her şeye. E, lider Ayhan abi takipteyiz.
Çıkış yok, tatlıyım lütfen.
Tatlıyım. Çıkış değil, tatlıyım.
Tatlı tatlı eğimler.
Çok da tatlı değil ama çıktı. <laughs>
Bir okudum beynimden vurulmuşa döndü.
Renklere aşık oldum ya. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama artık kış şartları. Yeşil daha az ve e, kurumuş yapraklar, kahverengiler, sarılar tonu olarak çok güzel bir vadiye bakıyoruz şu an. Ve oksijen süper.
Burada bir şeyler konmuş. Zaten şey, e, Truva'nın şey devam buralara kadar geliyor. Burada da bir kurulmuş.
Civler Göleti. Ama görünebiliyor bilmiyorum ama su seviyesi gayet aşağıda.
Zeminde ufak tefek kayalar belirdi. İnişte zorluyor bizi. E, dikkatli iniyoruz o yüzden. Batonların işte burada gerçekten büyük faydasını görüyoruz.
Kemerdere'ye doğru yaklaşıyoruz. Bugünkü rotamız <laughs> doku olarak çok daha farklı. Genellikle zeytinliklerin arasından, makiliklerden geçiyoruz. O alıştığımız yoğun orman dokusu şimdilik yok. Fakat Kemerdere'ye ulaştıktan sonra manzara birden değişecek. Bunu siz de göreceksiniz. Bayağı bir çıktık indik. Bir tepenin sırtından dolaşarak Kemerdere'ye ilerliyoruz.
Gelin şuradan giden şuradan geçelim. Gelin buraya.
Mineciğim, nasıl yürüyüş?
Efendim, çok güzel gidiyor.
Neredeyiz şu an acaba?
Rahat. Şu an bir barajın çevresindeyiz ama Civler Barajı.
Evet, Civler Barajı'nı e, besleyen e, dere mi, ırmak mı? Sonuçta şu an bayağı bir aşağıda bomboş ama orada yürüyoruz bomboş arazide.
Bomboş. Hiçbir şekilde. Evet ama güzel. Kolay bir parkur.
Taşın üstü de yosun olabilir.
Uhu!
Ne demiştik? Dere geçişi olmadan dağ yürüyüşü olmaz.
Yine sen taşlara basmıyorsun ki, direkt buradan git.
Evet, ben öyle seviyorum.
Çünkü bizim ayakkabılarımız su geçirmez.
Abi ben geri kaçacağım.
Vallahi çok bana gelirken destek vereyim istersen.
Abi destek vereceksen dur kapatayım, ben çekemiyorum çünkü.
Doğuştan tutamıyorum. Belli de. Ayağın kaymasın maksat o.
Tarihi kemer, işte arkamızdaki su kemeri. Burası aynı zamanda güzel bir piknik ve mesire yeri. Bakın hemen şurada da insanlar piknik yapıp <sighs> güzel zaman geçiriyorlar.
Bir de şöyle çek.
Kız yap öyle, kaçırdım.
Onu şuraya takacağım.
Tabii sezondan sonra gittik kilometre o zaman taşı. Taş erkek sınırları kaldı. Ömür gel.
Şimdi karşıya geçeceğiz ama tekrar söylüyorum. Kenarlardan değil, ortadan. Şurada azıcık su birikintisi olsa o sizin için önemli değil. Karşıya geçeceğiz. Oradan hafif bir çıkışta üstte bir yol var. Oraya kadar hafif bir on metre on beş metre tırmanışımız var. Arka arkaya dizilmeyin. Belli aralıklarla gidin. Çünkü köprü ne kadar restore edilmiş olsa da yani insan şey her şey olabilir. Belli aralıklarla gitmenizde fayda var.
Tarihi kemerin üzerinde yürümek de ayrı keyif. Fakat benim gibi yükseklik korkusu olanlar için biraz da heyecan. Yüksek yahu.
Gel çekelim şurada bir selfie. Çıkıyoruz çıkıyoruz hadi. Zor buraları.
Aralarda böyle dik yerlerden de geçmek lazım.
Fuat çıktın mı?
Ya Allah.
Çıktım.
Uhu.
Ben ya uyanıklık yaptım. Şurası daha rahat. Oradan çıktım.
Aa, ben şuradan çıktım. Hakan'ı çekeyim bari.
Bence bu yürüyüşün video açılışı şey olsun. Hep birlikte ya Allah diyelim.
<laughs>
Şaduman gel gel. Gel gel, eğlence başlıyor.
Neden şimdi yine böyle yokuşa çıktık biz ya?
Çünkü bu bir doğa yürüyüşü.
<laughs>
Karşılıklı birbirimizi çekiyoruz.
Geçen
Gelin gelin size çok güzel bir şey göstereceğim. İlk çiğdemler çıkmaya başlamış.
Evet. Kütüğü bulmuşken gel gel. Kütük buldum. Gel yemek molası arkadaşlar.
Yürüyüşe başlayalı sekiz kilometre oldu. Öğlen saatleri de geldi. Şaduman söyledi, acıktık. <laughs> Şimdi bir şeyler yeme zamanı.
Evet. Hemen çöktük. Ben kütüğün dibine, o kütüğün üstüne. Ee, yemek masasına gerek yok. Sandviçlerimiz hazır. Şimdi yemek molası.
Geçen hafta Şaduman size yiyeceklerimizi nasıl taşıdığımızı göstermişti. Ben de temel olarak yanımıza malzeme olarak neler taşıyoruz, çantamızda neler var onları göstereceğim. Önce çantanın ön gözünden başlıyorum. Çünkü burada bizim e, aynı zamanda elektronik ekipmanımızın da olduğu benim bir e, küçük çantam var. Bu çantada e, kameralarımız için şarj aleti ve kablolar var. Bir de e, güçlü küçük bir el feneri var. İşte hani olur da karanlığa kalırsak diye şöyle ışığını göstereyim. E, yanımızda bulunsun. E, uzun zamandan beri kullandığımız termos. E, böyle yürüyüş montumu da tıkıştırmıştım çantanın içine. Şu küçük gözde ben şöyle bir ilk yardım seti taşıyorum. Çünkü ufak yaralanmalar olur, işte elimizi keseriz, elimize bir şey batar. Bunun için de yara bandı, temizleme mendili, alkol falan buna benzer şeyler var. Kesinlikle ve kesinlikle tatile giderken, yürüyüşte, bisiklete binerken şöyle bir şey yanınızda bulunsun arkadaşlar. Ya buna çok e, gerek var mı bilmiyorum ama şöyle açayım göstereyim. Bu ufak bir e, hayatı idame ekipmanı. Bu benim kendi kişisel merakım olduğum için bunları ilerleyen zamanda nasıl kullanıldığını da söylerim, gösteririm size. Bir tane orienteering e, pusulası var. Bu e, diğer pusulalardan farklı olarak size gittiğiniz yönü ve mesafeyi e, ver, doğru vermesi için gördüğünüz gibi dereceli bir pusuladır. Hani kullanımı biraz farklıdır. Bir küçük e, düdüğüm var. Sesini de göstereyim size.
Oldukça tiz ve e, uzaktan çok rahat duyulabilen bir ses çıkartır. Ve e, burada ateş başlatma ekipmanları var. Bunları da e, ilerleyen zaman içinde size tek tek tanıtırım. Şimdi yalnızca göstermekle yetiniyorum. Bunun içinde işte magnezyum çubuğu var, dayanıklı kibritler var, bir parça kav var, e, kumaş e, kömürü dediğimiz şey var. Bunlar ufak bir benim böyle yanıma aldığım hani e, zor durumda kullanılması gereken ekipmanlar. Şu bölümde de şöyle e, çok fonksiyonlu bir tane çakı mutlaka yanıma alıyorum. Herhangi bir zor durumda bu da işte elinize kıymık batar, makası var, e, işte e, keskin bıçakları var. Şöyle bir şey de yanınızda bulunsun.
Bir şey daha var.
Bu benim güneş gözlüğüm.
Güneş gözlüğünün dışında bir şey daha var. Dibinde çantanın.
Soğuk çantam var benim de.
Hayır, bir şey daha var.
Ne var?
Yağmurluk.
Aa evet, onu da şey yapayım, size göstereyim. En dipte olduğu için Şadıman iyi ki hatırlattı.
Evet, onu biliyorum.
Ben onu unutmuşum.
<laughs> Yemek çantasının altında.
Yemek çantasını da çıkartayım şimdi. Birazdan yemek yiyeceğiz. <laughs> Hatta sırf yağmurluk da değil. Bir yağmurluk, bir tane de çorap var.
Çorabımız da var.
Arkadaşlar e, bahar, iyice yaz mevsimi gelinceye kadar şu yağmurluğu çantanızdan ayırmayın. Çünkü yağmurluk aynı zamanda çok iyi bir yalıtımdır. Üşüdüğünüz zaman bunu montunuzun ya da polarınızın üzerine giydiğiniz zaman bu sizi soğuktan çok güzel korur.
Çorap da ırmak dere geçerken, çay geçerken ıslanırsa ayaklarımızı korumak için yedeğimiz.
Çorap. <laughs>
E, artı söylemediğim bir şey daha var. O da oturma petlerimiz.
Aa evet, bunları da göstereyim.
Onları da
Şimdi böyle katlanabilen e, oturma pedlerimiz var. İşte şu an mesela bir çam ağacının üzerine oturuyoruz. Normalde bu e, reçinesiyle pantolonlarımızı mahveder ya da bugün hava yağışlı olabilirdi ve biz yere oturduğumuz zaman kıyafetlerimiz ıslanırdı. Bunların üzerine oturduğunuz zaman gayet rahat bir şekilde rahat rahat zaman geçirebiliyorsunuz.
katlanıp e, katlanıp katlamayı da gösterirsek altına sıkıştırıyoruz genelde çantamızı.
Hah, şöyle katlanıyor ve çantanın en altına boşluk olan yerine koyuyoruz bunları. Nasıl, yoruldunuz mu? Nasıldı yürüyüş?
Çok kolaydı. Ben daha yürürüm.
Daha yürüyeceğiz zaten. Bir on kilometremiz daha var. <laughs> Şekerli çay mı?
Az çay.
<laughs> Afiyet olsun.
Herkese hitap.
<laughs> Sen ne yedin babam? Sen ne yedin? <laughs>
Ay ben korkuyorum da.
Bundan korkulur mu ya? Bundan korkulur mu? Allah'ım, Allah'ım. Ne var? Torba mı hışırdadı? Sevil yine hayvanları doyuracağım diye ne var ne yok her şeyi veriyor.
Kalmadı ama muz yemiyormuş.
Sırtımı da yaslamışım çam ağacına. Mis gibi çam havası.
Oh!
Bundan iyisi hala.
Öğlen molasının ardından tekrar yola rahvan olduk. <laughs> Size ne demiştim? Coğrafya değişecek ve bunu göreceksiniz diye. Zeytin ağaçlarından sonra şimdi çam ağaçlarının gölgesinde yürümeye başladık.
Kaç yıldır yürüyoruz abla biz? Beraber?
Beraber üç mü oldu?
Üç oldu değil mi?
Üç oldu herhalde.
Evet. Üç yıldır yürüyoruz.
Zaten pandemi vardı iki sene.
Evet.
Pandemiden önce başladık. Üç yıl falan yürüyoruz. Benim de yedi sene falan oldu galiba Çadak'la.
Çadak'la değil mi? On yıldır mı var Çadak abla?
iki bin on,
On iki olmuş. On iki.
on iki yıl olmuş. Evet, on iki yıl olmuş.
En uzun yürüyüşünüz ne kadardı?
Ne kere? otuz iki küsür kilometreydi.
otuz iki küsür.
Aha, evet.
Güzelmiş.
Ve aynen o yürüyüşten sonra menisküsüm çıkmıştı.
Güzel kilometre. <laughs> Ama
<laughs> Dizim şişmişti. Acaba vardı da onda mı çıktı bilmiyorum.
ama e, sağlık problemi çıksa da düzeltip devam ediyoruz galiba.
Tabii tabii aynen yani. Ondan sonra yine yürüyüşlere devam ediyorum.
Yine bir kesim alanına denk geldik. Hani takip ediyorsunuz siz de. Yürüyüşlerimizde sürekli <sighs> ağaçların kesildiğini görüyoruz. Bakın geçtiğimiz ağaçlık alan şurası. Burada da gördüğünüz gibi stel stel kütükleri dizmişler. Yani kaç tane ağacın ben burada kesili olduğunu anlayamıyorum. Yani korkunç bir ormansızlaştırma başlıyor Çanakkale'de. Orman kesildiği zaman işte geriye böyle bir manzara kalıyor. Evet, rotanın roller coaster bölümüne hoş geldiniz. Şimdi ineceğiz çıkacağız, ineceğiz çıkacağız, ineceğiz çıkacağız.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Biraz önce kaydı almadık ama Ayhan abi buradan bisiklet rotası yaptı. Yani yakın bir tarihte buraya bisikletle de geçebiliriz. Yani şurayı. Roller coaster diyorum da nasıl olacak bu?
Evet, bisikletle ilgili söylediğimiz her şeyi şu andan itibaren unutabilirsiniz. Bu ne arkadaşlar ya? Bu ne? Burası bisikletle falan çıkılmaz. Ben tepe hattına ulaştım. Daha Şaduman karşıki tepenin yamacında. Henüz zemine ulaşamadı. Şöyle biraz daha kenara kayayım, bakayım görebilecek miyim? Evet, Şaduman da zemine ulaştı.
Yapımı mı ya? Yoksa doğal mı yani?
Doğal doğal.
Ha. Orada da var. Bu üçüncü oldu yalnız. Bak üçüncü.
Çinlilerin yaptığı yer burası değil.
Seddi değil değil mi?
Değil değil.
Çok gittik geldik dedim herhalde Çin Seddi'ne.
beş dakika mola. Soluklanın bakalım. Meşhur kestirmelerimiz başladı. Yine yoldan ayrıldık. Ağaçların içine, taşların arasına attık kendimizi. Az önce onuncu kilometreyi de aştık. Artık tam doğanın kalbinden geçiyoruz. Bir patika, bir iz yok. Geçtiğimiz, yürüdüğümüz yer yalnızca bir sel yatağı. İnmeli çıkmalı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sanırım birazdan tekrar bir ikinci alt seviyeden geçen bir yolla kesişeceğiz. Hakan, rotanın tadı çıkmaya başladı mı?
Bu şekilde ilerliyoruz.
Şöyle de bir ilerlediğimiz yeri göstereyim. Bakın. Burası bildiğiniz sel yatağı.
Arkadaşlar bu işarette Truva e, kültür rotasında işaretli yol demek. Hatta yazmışlar kırk Priamos yolu. E, amblemini de koymuşlar, işaretini çakmışlar. Bunu da kayıt altına aldık.
on iki kilometreyi az önce aştık. Yaklaşık bir beş kilometre yolumuz kaldı. Bugün yürüdüğümüz yollar hem tarih hem doğa, hatta doğanın farklı biçimleriyle iç içe geçmişti. Sabah başladığımız zaman zeytinlikler arasında yürüdük. Daha sonra çam ağaçlarına döndü. Şimdi çınarlar ve vadi yatağından yürüyoruz. Hava da çok güzeldi. Hani kışı hissediyoruz ama hani öyle çok da üşütmeyen bir havaydı. Acaba Şadıman nasıl hissetti parkuru?
Vallahi yine çıkışla başladık ama sonra aa dedim inişe geçiyoruz dedim. Aman da dedim ne güzel dedim. Bir baktım roller coaster <laughs> yoluymuş o. İndik
Evet, orası efsaneydi. Tam bir sel yatağı.
İndik. Öf yani hani insan eli ile sanki oyulmuş da Çin Seddi'ni oraya da <laughs> çekmişler gibi. Ama e, bence rotanın hakkını verdik değil mi?
Verdik. Güzel yürüdük.
Verdik. Güzel yürüdük. Daha önceki haftalara göre bu sefer bir nefesimizin daha e, sıklaştığı e, yerler <laughs> Kalbimiz varmış ya falan diye böyle.
Kalbimizin hızlı attığı. <laughs> Evet.
Ee, ya e, tarihi o şeylerde, esintilerde var ya, her geçtiğimiz yerde sütunlar. Ondan sonra e, belli ki oralarda bazı medeniyetler var ve daha sonradan yıkılmış, orman arazisi içinde kalmış. O yüzden de Truva kültür yolunda da işaretlenmiş burası. E, çok seviyoruz. Yani yaşadığımız bölgeyi çok seviyoruz. E, gezip gördükçe de bu sevgimiz gerçekten e, daha da fazlalaşıyor. Saygımız artıyor. E, siz de gelin görün isteriz. Gerçekten. Çanakkale'ye gelin görün, gezin. Hatta bizimle yürüyün.
Bakın ormansızlaşma nasıl olur? Görüyorsunuz ormanın içinde koskocaman bir alan kesile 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 bitirilmiş ve böyle bomboş kalmış.
Giyindik evet.
Rüzgar çıkınca tabii biraz kendini hissettiriyor hava. Üzerimize birer katman aldık.
Bizim işimiz doğaçlama ya. Hayat hayat.
<laughs> Improvize trekking ekibi. Bakın size ormansızlaşma nasıl olur onu tek bir kareyle göstereyim. Gençleştirme adı altında koca bir ormanı kesmişler. Kökler temizlenmiş ve burası şimdi bu halde. Yıllar yıllar sonra burası da tekrar orman haline alacak ama yani gerçekten gerek var mıydı? Bu alan bu kadar açılmalı mıydı? Bunlar hep benim kafama takılan sorular. Evet, on yedi kilometre ve karşımızda olanca haşmetiyle Çamlıca köyü. Evet, bir güzel günün daha sonuna geldik. Rota burada bitiyor. Köye yaklaştık. Son metreler diyeyim. Güzel, keyifli bir havada. Biraz yorulduk, itiraf edeyim. İnmeleri, çıkmaları, kestirmeleriyle güzel bir rota yaptık. Birazdan köyde bir oturup soluklanıp çay içip daha sonra aracımıza binip Çanakkale'ye döneceğiz.
Kar yağmış herhalde.
Gel. Gel.
Ne zaman doğdu bu ufaklık? Dün, ay maşallah ona.
Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzün sonuna geldik. Akçapınar'dan başladık, Çamlıca köyüne geldik, şimdi bitirdik. Civlerin arkasında. Ee, yine böyle dere yatakları, vadilerin içinden e, roller coaster gibi yolların <laughs> e, bazen yokuşa vurup bazen inerek çok güzel yaklaşık on sekiz kilometrelik bir yürüyüş yaptık. Şimdi köye gideceğiz. Kekik çayımı içeriz, tarçınlı içeriz. Günümüzü böyle ağzımızı tatlandırarak bitireceğiz ve sonra Çanakkale'ye dönüş yapacağız. Gördünüz, izlediniz. Artık siz de alıştınız, biz neler yapıyoruz görüyorsunuz. Ee, umarım beğeniyorsunuzdur. Takip etmeyi unutmayın. Ee, ve bir dahaki yürüyüşümüze kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.